Arkadaşlar ekonomi ekranına hoş geldiniz. Bir bayram arası verdik ve sonrasında Yavuz Hacıoğlu ile birlikteyiz. Aktif Bank Yatırım Hizmetleri'nde stratejist olarak çalışıyor ve bizimle de hem özellikle borsanın son durumunu ve dünyadaki değişen dengelerin de borsamızı nasıl etkileyeceğini yine her zaman olduğu gibi kitabın ortasından konuşan sevgili Yavuz. Hoş geldin Yavuzcuğum.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Şimdi tabii ki borsayla başlayalım. dokuz binlerin üzerinde ama bir taraftan da satışlar devam ediyor. Bu nereye gider? Diğer taraftan bir on sekiz milyar dolarlık bir rakam konuşuluyor ki bu Dünya Bankası'ndan beklenen para ama bu para da böyle bir çırpıda gelmeyeceği gibi projeyle geleceğini ve bunun detaylarını pek çok kişi anlattı, konuştu ama burada gözden kaçan da bazı noktalar var. Türkiye'nin beklediği bir sıcak para var. Doğrudan beklenen yatırımlar var, dolaylı yatırımlar var. İşte bunların gelişi böyle dünden bugünden yarına, dünden bugüne olacak işler değil. Belli süreçleri, belli şartları da yerine getirmeniz gerekiyor. Böyle büyük resmi aslında bir okumanı isteyeceğim, bakmanı isteyeceğim. Ne dersin?
Borsadan başlayalım istersen. Bir hareket başladı, devam ediyor. Daha doğrusu mola verdikten sonra tekrar başladı. Biz en son programda iki hafta önce iki tane grafik paylaşmıştık. BIST yüz ve BIST otuz grafikleriydi bunlar. Ben arada kalmıştım açıkçası çünkü e, BIST otuz tarafında bir küçük ihlal vardı. Yani formasyon acaba tamamlandı mı ama küçük bir ihtimal tabii. Burada da bahsettik zannediyorum. BIST yüzün dediği oldu ve endekste işte ne vardı? İlk Fibo hedefi yüzde yüz altmış bir nokta sekiz dokuz bin dokuz yüz on yedi idi. Yani dokuz bin dört yüz sekiz bin yedi yüz düzeltmesinin dokuz bin sekiz yüz elliye kadar gitti. Sami abi bu arada bayramdan önceki son cuma, cuma günü hareket başladı. Yani dokuz bin yüz kapanışı, yüz küsür kapanışından sonra bayramdan önceki son cuma günü hareket başladı. Ben o gün e, buradaki bankadaki tabii ki arkadaşlarıma, yani artık oralara gittiğimize kanaat getirdiğim için kırıldık gidiyoruz, e, başlıyoruz harekete diye notumu geçtim. Bizim son videonun altına da yazdım. Belki birkaç kişi görürse onlara da hani düşüncelerimi aktarmış olayım diye. Oraya bakan bir önceki videoda benim sabitlenmiş bir yorumum var. Başlıyoruz gibi gözüküyor yükselişe diye. Onu da kontrol edebilir isterlerse izleyiciler. Evet, dokuz bin sekiz yüz elliye kadar geldik. Onun düzeltmesini yaşıyoruz, yapıyoruz. Sonrasında ama hareket gene devam edeceğe benziyor. Ben Mayıs-Haziran aylarını görürüz diye düşünüyorum. Önce bir Mayıs'ı görelim, ondan sonra Haziran'a bakarız. Hangi motivasyonlarla hareket ederiz yukarı doğru? Birçok kişinin bildiği işte Mayıs'ın ilk haftasında S and P'nin not gözden geçirmesi var. on beş Mayıs'ta Cumhurbaşkanı'nın Biden görüşmesi var Amerika'da.
Bir de gri liste konusu var. Benim bilebildiğim, aklıma gelen pozitif motivasyonlar bunlar olabilir diye düşünüyorum. Şimdi şu senin söylediğin şeyden devam edeyim istersen. Dünya Bankası'ndan alacağımız toplamda otuz beş milyar dolar. Bunun on yedisi var zaten, on sekiz ilave edildi. üç yılda sağlanacak bir kaynak, finansman bu. Dünya Bankası proje desteği verir. Proje finansmanı sağlar. I M F ödemeler dengesiyle ilgili finansman sağlar. İkisinin arasındaki fark bu. Ama bir şey var. Bunların ikisi de Amerika'da, Washington'da komşu kurumlar, birbirlerine çok yakın kurumlar. Yani birinde çalışan başka bir gün, başka bir dönem diğerinde çalışabiliyor ya da tam tersi gibi şeyler olabiliyor. Ama şu olamıyor. I M F izin vermeden, I M F okey vermeden Dünya Bankası böyle bir kredi açamaz. Dolayısıyla demek ki I M F de bizim son dönemde uyguladığımız, diyorlar ya I M F ile anlaşıldı falan diye. Yani I M F ile anlaşılmadı, o gözüküyor. Dünya Bankası ile işte böyle bir kredi şey, finansmanı sağlandı. Ama uygulanan politikalar, mesela seçim ekonomisi uygulanmıyor olmasından bahsettik karşılıklı. Bu gibi konulardan dolayı demek ki I M F'in de en azından destekleyebileceği bir program uyguladığımızı görüyoruz. Şimdi e, borsadan hani hareketin devam olasılığının yüksek olduğundan tabii gene e, şeylerimizi koymamız lazım, şerhlerimizi rakamsal olarak. Herhalde dokuz bin iki yüz elli üç yüz gibi seviyeler korunmalı. İhlaller olabilir ama formasyona baktığımız zaman yine bir önceki gibi devam formasyonu olduğu gözüküyor. Pozitif motivasyon sağlayabilecek konulardan bahsettik. Risk unsurları neler? Malum biliyorsunuz hazırlıkları yapılıyor. Kuzey Irak'a e, yapılacak sınır ötesi bir operasyon. İşte eli kulağında deniyor falan ama ben hemen bugünden yarın olmasını beklemiyorum. Belki Amerika ziyareti öncesi sonrası o, o zamanlamayı henüz şu anda tam yapabilmiş değilim. Belki bir dahaki haftaki programa yetişebilir. Cumhurbaşkanı'nın bir sözü vardı. Bir, bir, bir buçuk ay kadar önce zannediyorum. Bundan sonra Irak sınırı gibi bir problemimiz olmayacak dedi. İşte ona yönelik bir durum. Nasıl olur, nasıl etkiler piyasayı göreceğiz. Anayasa çalışmaları başlıyor bir taraftan. Şimdi anayasa çalışmalarıyla ben bu restorasyon sürecinin bir siyasi tarafı olur mu olmaz mı konusunda da aslında seçimden sonra, bu belediye yerel seçimlerden sonra epey bir şeyler görmeye başladım. Herkes gördüğü için burada konuşmakta bir sakınca duymuyorum. Van Belediyesi'ni biliyorsunuz gitti geldi işte başkanlık. Sonrasındaki açıklamalar, açıklamaları yapan kişilerin bulundukları pozisyonlar ve sonrasında yine belli gazetecilerin, mesela bir tanesini söyleyeyim, Abdülkadir Selvi. Geçen bir yazı yazdı. Devir değişiyor dedi. Artık bu zamanda bu gezi tutukluklarından bahsetti ve diğer işte Anayasa Mahkemesi'nin bırakmak istediği ama Yargıtay'ın izin vermediği tutuklulardan bahsetti. Devir değişiyor diyerek herhalde düşüncelerini anlattı. İşte yazıyı isteyen geriye dönük olarak arşivden okur. Birkaç gün önceki bir yazı bu. Evet, yani pozitif ve ya da işte risk olabilecek konularda konu başlıkları da şu an için bunlar olarak aklıma geliyor. Hayır, jeopolitik hiç bahsetmedik ama Yani İran-İsrail arasındaki konuyu biliyorsun. Ya şöyle söyleyeyim, İsrail bir tane daha hareket yaparsa, hele de İran sınırları içinde olursa bu hareket, o zaman işler çok farklı noktalara gidebilir.
Şimdi borsa demişken bir Yapı Kredi'den bahsetmiştik geçtiğimiz haftalarda. Bir Yapı Kredi ile ilgili bir öngörü vardı.
Satış
İşte onunla ilgili senin açıklamaların vardı. İstersen borsa ile ilgili ne söylersin? Daha önce yaptığın açıklamalarla bugün aslında gerçekleşenler arasında.
Evet, Yapı Kredi Bankası'nın satışıyla ilgili bir takım söylentiler vardı. Söylentiler çok kamuoyuna e, yansıdığı için burada bahsetmekten imtina etmedik biz de. Nitekim çıktı da ortaya öyle bir şey. Ama yani kapa düşmüş bir haber değil bu. Basına yansımış bir haber bu. Onunla birlikte işte Yapı Kredi Koç Holding hisseleri malum biliyorsunuz epeyce endeksin ötesinde getiriler sağladılar. Yine kendimizi çek etmek adına mesela ben Türk Hava Yolları'nı kısa vadede artık görünüm biraz bozuldu diye herhalde konuşmuştuk. O devam ediyor. Tekrar toparlanabilir mi? Toparlanabilir. Ama o gün bugündür endeksin yükselişine de katılamamış oldu. Türk Hava Yolları gibi önemli bir şirket.
Şimdi ekonomide bir sıkılaşma dönemine giriyoruz belli ki ama sıkılaşmaya nereden başlanacak ve nasıl başlanacak? Bu şu anda gene açıklanmadı. Bir ortada bir program yok çünkü bu anlamda maliye politikası ile ilgili. Ama Sayın Şimşek'in açıklamaları, Cumhurbaşkanı'nın açıklamaları, işte Merkez Bankası Başkanı'nın para politikaları ilgili açıklamaları sıkılaşmanın artık kapıda olduğunu gösteriyor bize. Ne söylersin bu konuyla ilgili?
Sıkılaşma süreci devam ediyor. İlave neler olabilir? İlave, valla takip ettiğim, önem verdiğim e, ekonomistlerden hani derlediklerimi paylaşmış olayım. Kendi düşüncelerimle de birlikte. Bütçe ilk üç ayda beş yüz elli milyar açık verdi. iki bin yirmi dört yılı sonu beklentileriyle aslında uyumsuz değil. iki buçuk trilyon bekleniyor çünkü. Dolayısıyla onun bu uyumsuz değil. Ancak ne kadar sürdürülebilir olabileceği konusunda farklı ekonomistlerin, hani bu işe bizden çok daha fazla mesai harcayan ekonomistlerin farklı görüşleri var. Sürdürülebilir olduğunu söyleyenler var ya da tam tersi düşüncelerini paylaşanlar var. Yılın ikinci yarısında ben dün Cumhurbaşkanı bir yerde bir şey söyledi. Orta vadeli programı güçlendirecek, güçlendirecek ilave adımlar atılacak dedi. Şimdi ben hani bu ikisini demin söylediklerini bunu birleştirdiğim zaman vergi düzenlemeleri olabilir diye düşünüyorum yılın ikinci yarısına doğru. Ve dediğin gibi işte durgunlaşan ekonominin karları çok aşağıya çekecek olması, yani özellikle belli sektörlerde çok aşağıya çekecek olması borsanın toplamını da tabii etkilemiş olacak. Biz ne diyoruz hep? Çarpan olarak ucuz ucuz. Karlarda bir geri çekilme olacak. O zaman ne olacak? Fiyatlar sabit bile kalsa burada o bahsettiğimiz düşük çarpanlar kendinden yukarı gitmiş olacak. Dolayısıyla Mayıs ve Haziran'dan sonraki kafamdaki soru işaretlerinden bir tanesi de bu.
Peki Powell'ın açıklamaları sanki Fed'in faiz art indirim sürecine bu sene sonuna kadar başlamayacağı yönünde bir algı oluştu. Ama seçimleri de dikkate alırsak Ağustos ayında ya da yaz aylarında bir faiz indirim süreci başlayacağını öngörebiliyor musun?
Guvernörlerin de çünkü kendi aralarında çok farklı görüşleri var bu konuda.
Çok normal farklı görüşler olması. Onlar da hala verileri e, takip etmeye devam ediyorlar. Eminim onlar da şunu sorguluyorlardır. yüzde dokuzdan yüzde üçe kadar geldi enflasyon, düştü. Ama son üç aydır, yani bu yıla girdiğimizden beri gelen bütün rakamlar bir öncekinin yukarısında. Yani ne olmuş oldu? yüzde dokuzdan üçe geldikten sonra üç buçuğa kadar tekrardan yükselmiş oldu. Şimdi şunu anlamaya çalışacaklar muhtemelen. Bu bir ara trend mi? Olur ya, hani borsada da olur. İşte düşüşün düzeltmesi, yükselişin düzeltmesi. Bu öyle ara, ara bir trend mi yoksa kalıcı mı diye veri almaya devam edeceklerdir. Ben Ağustos olasılığının masada olmaya devam ettiğini düşünüyorum. Yani yılın ikinci yarısında e, hani illa sonuna kadar beklemeye. Çünkü çok data gelecek o zamana kadar. Dolayısıyla hani süreyle ilgili ben de terminali takip etmeye çalışıyorum. Verileri takip etmeye çalışıyorum. Orada şey var, hazır Powell demişken iki başkanın iki farklı yaklaşımından bahsedelim. Hatta bir tane Fed baş ekonomisti ifşa etti böyle içeride olan bazı şeyleri bir gazeteciyle flört ederken ifşa etti. İşte bazı bir şeyler söyledi. İki, neyse o işin magazin tarafı. İki farklı başkanın e, bakışları aslında biraz daha seçimler yaklaştıkça e, öne çıkacak herhalde. Şöyle söyleyeyim, şimdi Biden enflasyonu önemliyor, önemsiyor, Trump büyümeyi önemsiyor. Dolayısıyla Trump'ın son dönemlerini hatırlıyoruz. Yani ciddi anlamda baskı yapıyordu faizlerin indirilmesi anlamında. Ama Biden tam tersi daha fiyat istikrarını önceleyen politika uygulamaya çalışıyor. Dolayısıyla seçimlere yaklaştıkça belki bunun yansımaları olabilir piyasalara bir şekilde. Ha, bizi ne tarafından ilgilendiriyor? Eğer gecikecek olursa, yani faiz indirimi, evet E C B biraz daha erken başlayacak. Ya E C B işte Haziran'da başlayacak muhtemelen faiz indirmeye. Ama onlar da bir küçük bir not düştüler. Amerika'dan gelen datalar bizi de biraz sanki ikilemde bırakıyor anladım ben hani söylediklerinden. Ne olacak? Hani orada o kadar bloke olmuş para bir şekilde dışarı daha geç çıkacak. E bize de daha geç hani geleceğe varsa gelecek ve diğer tabii ki işte hem bizim klasmanımızda hem de daha üst klasmandaki ülkelere. Evet, gecikmesi bizi bu anlamda etkileyeceği için tabii ki biz de takip etmeye devam edeceğiz e, neler oluyor o tarafta.
Peki e, sevgili Yavuz, bir de senin gümüşle ilgili öngörülerin oldu. Gümüşteki, gümüşteki artışı e, haftalar önce söyledin. Hazır bunu da ben bir sorayım. Çünkü bana da çok kardeşimiz soruyor. Diyor ki Yavuz abiye bir sorar mısın? Gümüş ve altın konusunda neler söyler diye.
Evet abi, yirmi beş dolar civarındaydı zannediyorum gümüşten bahsettiğimizde. yirmi dokuz nokta seksen gördü yaklaşık olarak dolar bazında. üç haftada yüzde yirmi yapmış oldu. Gayet iyi bir performans olmuş oldu gümüş tarafında. Devamında ne olur? Şimdi gümüş enteresan. Benim iki bir kerterizi fiyatım vardı. yirmi beş seksen doksan. Şimdi asıl gümüş hareketi devam eder miye yönelik olarak da otuz dolar var. otuz dolar var ons bazında. otuz doların üzerine artık belki de yetmiş seksen dolarlara kadar gidebilecek bir gümüş gözüyle bakmaya başlayacağım. Ama otuz doların altında acaba hareket gene fake mi diye Kafamın bir tarafında bulunacak. Bana sorarsanız sanki başlama olasılığı biraz daha öne çıkıyor gibi, gibi düşünüyorum. Yani hareketin başlamış olabileceği olasılığı. Onu da neden söylüyorum? Şimdi bakın, bin dokuz yüz doksan yılında elimde bu rakamlar olduğu için bunu söylüyor biliyorum. Bir de geniş bir aralık olduğu için durumu anlatır diye düşünüyorum. bin dokuz yüz doksan yılında o yıl üretilen gümüşün sekiz katı kadar gümüş stoku varmış dünyada. iki bin yirmi iki rakamları var. Azala azala geliyor. iki bin yirmi iki yılında durum üretilenin yarısı, hatta yirmi iki haftalık stok. Yani beş buçuk aylık stok. Düşünebiliyor musunuz? beş buçuk ay hani gümüş üretilmese gümüş kalmayacak dünyada. Sonra ne olacak? Tavan tavan mı gidecek yukarıya bizim hisseler gibi. Şunu söylemeye çalışıyorum. Şimdi bin dokuz yüz doksan, iki bin yirmi, iki bin yirmi iki, iki bin yirmi dört. Ne oldu bu arada? Gümüşün gelişen teknolojiyle beraber kullanım alanları da arttı, artmaya da devam ediyor. Fark buradan kaynaklanıyor diye düşünüyorum. Fiyatlama olarak da dediğim gibi otuz dolar benim için önemli. Eğer gümüş otuz bir, otuz iki böyle seviyelerinde görürse kişiler, yani ben daha doğrusu görürsem, evet gümüş artık gözü karartmış, e, kaybolan yıllarını geri istiyor diyebileceğiz gümüş içinde.
Peki altınla ilgili ne söylersin? Ons altın ve gram altın.
Valla altın hani iki bin dört yüz otuz falan gördü herhalde maksimum. iki bin dört yüz yetmiş beş seksen gibi bir geçilmesinin çok zor olduğunu düşündüğüm bir seviye var. Hatta oraya da gidemeyebilir. Bilmiyorum, bir, bir yerde gene bir jeopolitik kımıldanma olursa belki gidebilir ama ben altında bir dinlenme periyoduna artık çok yakın olduğunu düşünüyorum. Buralara kadar gelme nedeni de her yerde konuşuluyor. Biz de, ben de bir düşüncelerim var. İşte jeopolitik konular var. Ben yine geçen yayında zannediyorum bahsetmiştim. BRICS için bir para hazırlığı var. Yani BRICS üyelerinin kendi aralarında kullanacakları parayla ilgili çalışmalar devam ediyor. O parayı dayandırabilecekleri dayanak varlık altın olabilir. Bir de mevcut parasal sisteme güvenin gittikçe azaldığını gösteriyor. Şimdi şeyi Bretton Woods çöktüğünde bin dokuz yüz yetmiş dörtte bir ons altın otuz beş dolardı. yetmiş katına çıktı elli senede. Başka bir deyişle Amerikan doları altına karşı yetmiş kat değer kaybetmiş oldu. E neden kaybetti? Hep konuştuğumuz konular. Amerika her yüz günde bir trilyon dolar borçlanma ihtiyacı içindeymiş şu anda. E nasıl hani değil mi? Dolar nasıl gücünü koruyabilsin? Dolayısıyla ha, jeopolitik tarafta Merkez Bankası alımlarından biz de bahsettik, başkaları da bahsediyor biliyorsun. Merkez bankaları işte bu BRICS için alabiliyordur. Sadece jeopolitik risklerden al-, dolayı alıyor olsalar merkez bankaları, o zaman yarın öbür gün kıyamet kopacak demek. Hani bunu biliyorlar ki alıyorlar deriz. Çünkü az buz bir fiyatlama olmasın ama yüzde yirmi geldi son bir buçuk ayda altın. Yani dolayısıyla önemli. Ben onun için o jeopolitik risklerin yanına BRICS'i de ekleme ihtiyacı hissediyorum. Fiyat çok fazla yukarı gitmiş olduğu için. Altınla ilgili bunları söylemiş olayım.
Peki yatırımcılara ne tavsiye edersin? Aslında tabii ki bu iniş çıkışlar, volatilite, işte belli bir seviyenin üzerine çıkamaması, kısa sürede kar satışlarının gelmesi, Artık sektörlerin sektör olarak değil de şirket bazlı yükselişlerin ve düşüşlerin yaşanması. Yatırımcılar böyle bir ortamda nasıl bir psikolojiyle aslında davranmalılar sence?
Şimdi bizim borsa son üç haftada bugün açıklanan veriyle birlikte bir milyar dolarlık para girişi oldu. Yabancı girişi oldu borsaya. Ondan önceki dört hafta boyunca da o kadar değil ama zannediyorum yedi yüz sekiz yüz milyar, e, milyon dolar kadar çıkış olmuştu. Şimdi çıkış, yani yılbaşında Ocak Şubat'ta giriş oldu, Mart'ta çıkış oldu, Nisan'da tekrar girişler başladı. Nisan'a doğru. Seçimden sonra devam etti girişler, yabancı girişleri Sami abi. Bu dediğim gibi hani ben en azından formasyon zaten teknik olarak devam formasyonu gibi gözüküyor. Ama demin e, konu, e, programın en başında bahsettiğimiz hani Mayıs'ı neden görürüz gibi e, hani düşüncelerimin de e, bir gerekçesi de yabancı girişlerin devam ediyor olması. Ama çok güçlü değil. Yabancı girişleri çok güçlenmeden önce, yabancı hisse tarafına girişler çok güçlenmeden önce tipik tahvil tarafında girişleri daha güçlü girişler görmemiz gerekiyor. Uzun vadeli tahvillerimize. Dolayısıyla sıralamayı böyle yapması lazım. Yani takibi böyle yapmamız lazım. Henüz o aşamada değiliz. Bunları biraz daha dediğim gibi işte önümüzdeki bir iki ay içinde Mayıs-Haziranlarda biraz daha iyi anlamaya çalışacağız. Şu anda yönümüzde problem yok. Yabancı girişi bir, bir miktar olmaya devam ediyor. Ama ben şöyle düşünüyorum. Mayıs-Haziranlarda bir seviyelere geliriz borsa olarak. Ondan sonra bir müddet dinleniriz. İşte o arada programın devamıyla alakalı ki edecek. Yani Türkiye'de program devam edecek. O gözüküyor artık. Bunu herhalde tartışma konusu kimse yapmayacaktır bu saatten sonra. Biliyorsun çok tartışılıyordu. Göreceğiz. Hani tahvil, hisse sıralaması, şu demin bahsettiğimiz riskler önemli riskler. Ben çünkü bu restorasyon sürecinin belki anayasa çalışmalarıyla birlikte siyasi tarafı da bacağı da olur mu olmaz mı? Onlar da benim kafamdaki soru işaretleri açıkçası.
Peki e, Amerikan endekslerindeki durum ne?
Şimdi Amerikan endeksleriyle ilgili bizim bir yeşil ve kırmızı bölgemiz vardı. beş bin yüz elli seviyesi S and P beş yüz özelinde. Üzeri yeşil, aşağısı kırmızı bölge diye tarif etmeye çalışıyorum. Aşağısındayız. Aşağısında kaldıkça düzeltme eğilimi devam edebilir. Çok özetle bunu söylemiş olayım. Üzerinde de önceki gördüğü seviyelerin daha da üzerine gitmesi potansiyeli oluşmuş olur.
Yavuz Hacıoğlu, çok teşekkür ediyorum. Aktif Bank Yatırım Hizmetleri Stratejisti. Amerika'dan başladık. Amerika'yla da bitirmiş olduk. Amerikan endeksleriyle de. Önümüzdeki hafta yeni bir programda yeniden karşınızda olacağız. Sevgili izleyiciler, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın lütfen. Çok teşekkür ediyorum. Sevgiler sunuyorum. Hoşça kalın.
İyi akşamlar.